Üle de ne öyleyse neymiş?
Sen hiç geçmiş günlerini düşünür müsün?
E düşüneyim ya. Niçin düşünmeyeyim? Olur mu ki düşünmeyeyim? <laughs>
Ha, anacığını, babacığını, kardeşlerini düşünür müsün?
E düşüneyim ya. Niçin düşünmeyeyim? Olur mu ki düşünmeyeyim şey?
Şimdi geçmiş günleri düşünürsün. Geleceğini düşünür müsün?
3 ay var takip etsin. Kış ben onu düşüneyim. Bakalım odunumuz yetecek mi? Şimdi tarhana yiyiz. Bakalım yarın yiyeceğiz mi? Elimizdeki yem, tayyare yem tavuklara yetecek mi? Ben hep bunu düşüneyim. Ama ben bilmeyeyim. Anamla babamla geleceğimize ne alakası vardır bu soruların? Hiç bilmeyeyim Ramiz Efendi.
Ben onları demeyeyim Fatma.
Ya ne değilsin be adam?
Ben 100 sene sonrasını düşünür müsün diyeyim.
100 sene mi?
Ha, 100, 100, 100.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Ben 3 aydayım, bu bana 100 sene dey. <laughs> Niçin düşünecekmişim ben? 100 seneyi delirdim mi ben?
Ya, öyle söyleme Fatma.
Nasıl istiyorsun Süleyman?
100 sene sonra gene bu kadar fakir mi olacak bir sıçanda yaşayanlar? 100 sene sonra gene herkes birbiriyle kavga mı edecek? 100 sene sonra kim bilir, belki biz hala bu topraklarda mı yaşayacağız, yoksa çoktan bu topraklara elveda Rumeli demiş mi olacağız? 100 sene, 100 sene sonra bir gün bir Hristiyan çocuk gibi bir Müslüman kıza aşık olacak. Birbirlerini çok sevecekler. Birbirlerini çok sevdikleri için hiç kimseden korkmadan evlenebilecekler mi? Yani söyle.
Ramiz.
Efendim.
Hey, Ramiz dedim. Ne dedin sen kimsin?
Ben Ramiz, Sütçü Ramiz.
Ey Süleyman. Ben kimim?
Sen Sütçü Ramiz'in sevdiği karısı bir tanesi Fatma.
Ey dedin doğru söyledin. Ben ne dedim? Ramiz dedim, he dedim. Ben kimim dedim, Fatma dedin. He dedim. Demek ki sen daha bunamamışsın. E madem ki bunamamışsın, niçin konuşuyorsun bunak gibi bir adam? De haydi yatıyor. <laughs>
Canım anam, biricik kız kardeşim Feridem. Bugüne kadar mektuplarımda uğruna canımı ve başımı feda etmeye hazır olduğum davamızdan ötürü sizlere çektirdiğim üzüntüden, hasretinizden, yokluğunuzdan bahsettim hep. Şimdi Makedonya'ya gelip saklanmaya başladığımdan bu yana ilk kez size başka türlü bir mektup yazıyorum. Ben aşık oldum.
Dışarıda ayaz var. Üşüdüm biraz. Biraz burada oturam dedim.
Vahide,
Efendim.
sen hiç hayatında gece gözlerini yumduğun vakit birinin yüzünü görür oldun mu?
Oldum.
O halde sevdin de.
Sevdim.
Biliyor musun? Ben her gece gözlerimi kapattığım vakit senin yüzünü görür oldum.
Ben de senin.
Ben senden hiç ayrılmak istemiyorum.
Ben de senden.
Vahide, seni çok seviyorum.
Ben de.
Öyleyse ben seni isteyeyim babandan.
Ne dedin? Demek istese evlenesin benimle.
Evet.
Bilmem ne diyeyim.
Yoksa istemiyor musun?
Ben öyle bir şey demedim.
Öyleyse?
Tamam isteyim te dedim.
Hayırlı sabahlar babiş.
Hayırlı sabahlar kızçelerim, buradayım. Gelin.
Hayırlı sabahlar babişko.
Hayırlı sabahlar Vahide'm.
Hayırlı sabahlar babiş.
Hayırlı sabahlar Zarife. Gel gel gel.
Ramiz, gözün kör olmasın Ramiz.
Hayırlı sabahlar Fatma.
Hayırlı sabahlar. Ey haydi.
Ha ben gideyim.
Nereye gidiyorsun?
Ben altınları bozduram, borçları kapatam.
Haydi haydi git git.
Sağ ol.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Ben de seninle geleyim Ramiz amca.
Gel.
Haydi.
Gel. Ayağım kaymasın.
Haydi haydi haydi.
Hatice.
Efendim Hasan.
Gülmey misin? Ben üleyim. Nerede kaldı çorbam?
Te pişireyim birden gelirim. Çok yaşa.
Sen de gül diyeceğim ama ben bu gidişle pek yaşamam. Bu yüzden alıştır bence bu fikre kendine.
Allah'ım sen bana sabır veresin ya Rabbim.
Bilimisiniz? Bu akşam Bulgar çetecileri Asmalar köyünü basacak.
Ne de öyle kendi kendine konuşuyorsun be sarhoş Agop?
Çeteciler değil, Asmalar köyünü basacak.
Sen nereden duydun bunu?
Emin ol hatırlamam.
Hiç şaşmadım.
Ramiz amca.
Efendim Mustafa.
Sen bu Hatice ile Hasan'ı evlendirdin. Ne yoldu değil mi?
Evlendirdim da <laughs> iyi mi ettim? Kötü mü ettim bilmem.
Neden öyle diyorsun Ramiz amca? Gayet mutlular. Seviyorlar birbirlerini. Şimdi sırada kaldı dört kız daha.
Dört kız sırada. Vakitleri gelince bir bir evlendireceğim onları da.
Evlendir Ramiz amca. Kendi ellerinle evlendir. Hatice evlendirdiğine göre sıra bir küçüğüne geldi.
Adet öyledir Mustafa.
Hatice'nin bir küçüğü de Vahide oluyor o zaman.
Hatice'nin bir küçüğü Vahide ama Vahide evlensin <laughs> hiç sanmayayım.
Neden?
O hiç kimseyi beğenmez. Erkek gibi. <laughs> Böyle atak, cesur, sözünü esirgemez. Tıpkı ben. Bak şimdi bıyıkları at. Yani tersi misal. Sakalları da at. Böyle ürtem kafamı da böyle bak. Böyle bak şimdi. Bak bir de şöyle cam cam bakacağım şimdi. Aynen aynen. Sana benziyor değil mi Vahide?
Aynı sen.
Aynı.